Yani tıp bayramında dahi doktorlar için pek kutlama tadında geçmiyor bugün. Nöbette geçen otuz altı saat düşünün, hayat kurtarmak için zamanla yarış, e üstüne bir de şiddete, öfkeye hedef olma. Çok zorlu bir meslek doktorluk, özellikle de acil servis doktorluğu. C N N Türk bugün eylem günlerinde bile çalışan, her gün yüzlerce hastaya bakan acil servis doktorlarının bir gününü izledi. Fulya Öztürk ve Selim Türk'ün haberini izleyeceğiz.
Hepimiz uyurken sabaha kadar nöbet tutuyor, hepimiz uyurken yüzlerce hayat kurtarıyorlar. Meslektaşları en temel hakları için iş bırakıp sokağa indiğinde bile yalnız onlar çalışıyor. Onları ya bir güvenlik kamerasında saldırıya uğrarken görüyoruz ya da acil hasta olduğumuzda. Oysa acil servis doktorları yirmi dört saat görev başındalar. O doktorlardan biri yirmi sekiz yaşındaki Muhammed Keskin. Doktor Siyami Ersek Göğüs Kalp ve Damar Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde üç yıldır çalışıyor. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunu. Mesleğin henüz çok başlarında. Tıpta uzmanlık sınavında Türkiye'de ilk otuzun içine girmeyi başardı. Hayalini kurduğu mesleği yapmaktan çok mutlu olduğunu söylüyor. Evli, bir de çocuğu var Muhammed'in.
Al ver amca, derin derin.
Doktor Muhammed her gün sabah yedide evden çıkıyor, hastaneye gidiyor. Bugün onun nöbet günü. Sabah yedi otuzda girdiği hastaneden otuz altı saat sonra çıkacak.
Günaydın.
Nöbeti devralma zamanı. İstikamet acil servis. Bekleyen onlarca hasta var.
Otur bakalım bir amca sen. Gel bakalım. Otur. Ağrın mı var amca? Hı hı. Göğsünü aç, çoraplarını sıyır. Bir E K G çekeceğiz. Var mı tansiyonu, şekeriniz?
Şeker, tansiyonum yok.
Var mı kalple ilgili bir rahatsızlığın? Bir ekoyu alalım burayı. Direkt ekoyu alalım. Alo, kolay gelsin Doktor Muhammed ben. Kim var anjiyoda?
beş saattir acil servistesin, nöbettesin. Şu ana kadar kaç hastaya baktın?
Şu ana kadar seksen hastaya baktık. seksen küsur hastaya baktık. Yani mesai bitene kadar da bir yüz elli bulmasını tahmin ediyoruz. Yarın bu saate kadar da bir üç yüzü bulacaktır diye tahmin ediyorum. Alo Öner abi. Abi bir e, inferior var da. E...
Acil serviste üç doktor var. Hasta çok. Bir hastaya iki ya da üç dakika ayırabiliyorlar. Durumu kritik olanlara ise saatlerce. Günün ortasına gelindi. İlk mola veriliyor.
Yemeğe gidelim. Gidelim. Ben de çok acıktım zaten. Hadi gidelim.
Molada dertleşiyoruz. Maaş üç bin lira. Nöbetle biraz daha artıyor. En büyük dert nöbet süreleri.
Hasta ayırdığınız süre azalınca hastaları e, anlama miktarınız da azalıyor. Hastanın e, dertlerinden çıkardığınız sonuçlar da azalıyor. Biz ona rağmen optimum e, ve en üst düzeyde hizmeti vermeye çalışıyoruz. Yalnız bu bazen bize e, şiddet olarak, bazen tepki olarak, bazen bir küfür olarak, sözlü hakaret olarak dönebiliyor. Birçok kez maruz kaldık buna.
Nöbetlerde aldığınız para.
Nöbet başına da yüz elli iki yüz lira kadar bir ücret alıyoruz ve altı nöbetin üzerinde gerekirse on bir nöbet tutun, üstü verilmiyor. O kadar. altı nöbet ücreti alabiliyorsunuz maksimum. Bu öyle bir meslek ki e, sevmeyen kimse yapamaz.
Nöbet kaldığı yerden devam ediyor.
Sen uzan, E K G'ne çekilsin. E K G'ne bakalım, yönlendireceğiz seni, tamam mı?
Ve nöbette ikinci gün Doktor Muhammed yüzlerce hastaya bakmaya devam ediyor.
Şu an korkacak bir durum yok amca. Yeni bir anjiyo gerek yok, kalp krizi yok.
Artık akşam oldu. Muhammed yorgun ve bitkin. Nöbeti başka bir doktor arkadaşına devrediyor. Eşine ve çocuğuna kavuşmak için evin yolunu tutuyor. Kaç saattir içeridesiniz?
Yani dün sabah e, yedi buçukta geldim buraya. Saat şu an bir altı buçuk oldu herhalde. Bir otuz beş otuz altı saati buldu sanırım. Yani bu hiç uykusuz bir otuz beş otuz altı saat geçirdim. Bu bizim hayat gerçeğimiz.
Evet, gerçek. otuz altı saat aralıksız nöbet tutuyorlar. Artık nöbet sürelerinin kısaltılmasını istiyorlar.